Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere ct220l ile ilgili bir konuda bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar şu cihazın ekranı kapasitif 4.3 inç boyutunda bir ekran, dokunmatik bildiğiniz gibi. Bu ekranlarda kullanım esnasında uzun bir ara döneminde bazen bilgisayarda bağlantı yaparken ilk açılışta ekranda bir piksel kayması oluşuyor. Yani piksellerden biri led içindeki, ekran içindeki ledlerden biri gidiyor, yanıyor. Ortada yani yukarıdan aşağı bir çizgi bembeyaz. Yani siyah ekranda, beyaz ekranda gözükmüyor ama siyah gördüğümüz bu erilerin olduğu ekranda ortadan yukarıdan aşağıya bir çizgi görüntüsü oluşuyor boş olarak. Yani bu durumda hani ekranınızı değiştirmek isterseniz bu ekran bu şekilde modül halinde de satılabiliyor. 40 binle, şu gördüğünüz 40 bin şeklinde modül halinde de, yani şu arkada gördüğünüz mavi modül Arduino zaten bütün cihazın siz söyleyin firmware, görseller, bütün her şey buna yükleniyor. Burada gördüğünüz birime bu işlemci mikrokontrolcü vasıtasıyla. Yani şöyle bir durum var. Ekran arızası olursa sadece şu gördüğünüz flexi gördüğünüz bağlantılı bu ekranı da alabilirsiniz. Dokunmatik olmaz, olursa tabii daha uygun olur. Ya da bu şekilde modül olarak da alabilirsiniz. Ama tabii bunu modül olarak aldığınız zaman şurada gördüğünüz bakın bir EPROM var. Winbot. Videoda da göstermişimdir bunu. Videomda var. Bu entegrenin olduğu alan boş olarak geliyor. Bu cihaz bu şekilde satılınca. O boş olan ekran kısmı siz ya mevcut arızalı cihazınızdaki, şu önde gördüğünüz kartıdaki mevcut EPROM'u buraya monte edip kullanabilirsiniz. Yahut da boş bir EPROM alıp buraya takıp bundaki olanı buna, artık cihazınız varsa programlama cihazınız, o EPROM'u programlayarak bunu atabilirsiniz. Yoksa bu şekilde aldığınız vakit o EPROM olmazsa bu cihaz çalışmaz. Yani ekran boş geliyor. Yani bu gördüğünüz cihaza aldığınız görüntüler, eklediğiniz görseller hepsi buraya yükleniyor. Yani bir nevi aslında cihazın hafızası bu diyebiliriz. Yani içerideki anakart, güç kartı vesaire onlar, yani olay burayla bitiyor. Yani bunu size bildirmek istedim. Yani ekranınızda sıkıntı olduğu zaman yani şu komple kart, her şey şurada gördüğünüz EPROM'la alakalı. Yani firmware güncellemeleri, her şey buraya geliyor. Şöyle yakından da bakalım eğer görebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi Arduino ürünüdür. İşte bu malum Türkiye'deki bazı sitelerde bu satılıyor ama Türkiye'den almak isterseniz nasıl söylesem size sitenin adı neydi? Tam onu da unutuverdim şimdi. Özlisan'dan alabilirsiniz güvenilir olarak. Yani AliExpress'te vesaire oralarda da var. 40 binlidir. Bu şekilde alabilirsiniz. Yahut da dediğim gibi işte şu gördüğünüz üzerinde gördüğünüz kısım şu dokunmatik kısmıdır. Yani bazen ekranın kendisi var ama şu üzerinde gördüğünüz şu alan yoktur. Yani şu grimsi gözüken alan, yani dokunmatiği sağlayan bu panel yoktur üzerinde. Sadece ekran olarak satılır. Yani bunu da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani ekran az, yani cihazın piksel kayması olursa işte ekran bu sürekli olabiliyor. Yani bilgisayarda fazla kullanmamaya çalışın. Gerekirse şöyle gördüğünüz gibi bir powerbank'ta bile kullanabilirsiniz. Ya da şuradaki powerbank'ta bu cihazı kullanmanız daha güvenli olacağını düşünüyorum. Yani adaptörle de kullanmayın fazla uzun süre. Powerbank'ta bu cihaz daha güvenilir olduğuna inanıyorum. Çünkü yurt dışından bir kullanıcı bilgisayarda takılı kaldığında kısa devre yaptığını da görmüştüm. Yani benim başıma ikinci kez geldi. İki defadır ikinci kez ekranı değiştiriyorum. Bir ilkini garantili değiştirdi. İkinciyi kendim satın aldım. Bu şu an şu gördüğünüz cihazdan çıkan ekran. İçerideki yenisi. Sadece işte bu şekilde modül halinde ben aldım. Yani diğer şekilde ekranı biraz bulamadım. Yani desem daha yeridir. Biraz da baktım. Yani ikisi bir aradaki fiyat olarak bakılınca Türkiye'de birbirine çok yakın değerler olunca hani modül alayım daha sağlam olsun diye düşündüm. Ondaki modülü buna ekledim. Artı elimde bir Winbond vardı. Bir entegre yaptım ama herhalde şeyi düşüktü. Kapasitesi düşüktü. Ekran bazen donma yapınca mecbur kendi orijinalinde olan Winbond'u 64 MB 64'lük 8 MB'lık olanı taktım buraya. Kendimde programlama cihazı olduğu için zaten yedeğini almıştım bunun. Yani size bu bilgiyi vermek istedim. Yani faydalı bilgi, değerlendirin. Hani ekranınızda sıkıntı çıkarsa olay burayla alakalı. Yani bunu da bilin. Yani bilgisayarda mümkün mertebe kullanmamaya dikkat edin uzun süreli. Özellikle şu USB'lerden bunu bağlarken hani cihazdan yüksek voltaj bazen gelebilir. Bu cihazın işte bu en büyük sorun şu ekrandan kaynaklı. Çünkü 3.5 voltla çalışıyor bu.
Yani ondan dolayı biraz hassas. Yani piksellerde biraz sıkıntı oluşuyor. Hani kullanımı sıkıntı vermez ama hani görsel açısından içinizi rahatsız etmesi için ben size yani de bu bilgiyi vermek istedim. Faydalı bilgi, değerlendirin. Burası işte gördüğünüz gibi 40 pinli. Yani bulabilirseniz piyasada 4.3 inç ekran dokunmatik, her halükarda bunu değiştirip buraya takabilirsiniz. Yani ekranı değiştirirseniz bile bu sabit sizde olduğu sürece bu yine bu çalışır. Problem olmaz. Söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altındaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese hayırlı işler.